ECA ne var ne yoku sunar.
Müsaade ederse. Bugün Ahmet Nur Çebi'nin federasyona yaptığı bir ziyaret vardı. Hakemler müsaade ederse. Ahmet Nur Çebi'nin yaptığı ziyaretin ardından basın mensuplarıyla olan konuşmasında camiasının güvende olmadığını hissettiğini söyledi. Atakan, sen neler söylersin bu konuyla ilgili ve Beşiktaş'ın zaten kendi maçından sonra yaptığı bir kamuoyu açıklaması vardı. Sonrasında Fenerbahçe'nin dün akşam oynadığı maçtan sonra çifte standart, bu çifte standart neye göre, kime göre açıklaması vardı yine. Bunlarla alakalı Dele Alli geldiğinde bir şok olur mu <laughs> Süper Lig'e?
Okay abi sen hakikaten yüzün burada diye söylemiyorum. Çok klas adamsındır. Futbolu çok iyi bilirsin. Çok iyi yorumlarsın. Çok iyi yorumlarsın. Hakemler hakkında çok da konuşmazsın abi.
Evet hiç.
Genelde futbolun güzelliklerini konuşmaya tercih edersin. Ben de futbolu genelde konuşan, konuşmak isteyen birisiyimdir. Hakemler hakkında çok konuşmam ama Yasin Kol gerçekten yani maça öyle bir çıkmış ki resmen maçı bir taraftan alıp diğer tarafa vermek üzerine kurulmuş.
Yıldızlaştı.
Yani öyle çıkmış maça. Weghorst'a yapılan faul ters aleyhine verilmesi, kırmızı kart olması gerekiyorken Weghorst'a itirazdan sarı verilmesi, Emrecan'a ilk verdiği sarı kart ve akabinde gördüğü ikinci sarı kart, kırmızı kart ki 10 kişi kalmaması lazım Beşiktaş'ın. Fatih Aksoy kırmızı kart görmesi lazım. Fatih Aksoy kırmızı kart görmüyor. 11 kişi Beşiktaş olması lazım. 10 kişi ya da 9 kişi Alanyaspor olması lazımken bir anda 11 Alanya, 10 kişi Beşiktaş oldu. Maç 3-0'dan 3-1'e geldi. Sonra Beşiktaş tam hakemi de yenecekken Valerien Ismael devreye girdi. Beşiktaş'ın en iyi 4 oyuncusundan 3 tanesini çıkardı. Salih, N'Koudou ve Ghezzal'ı kenara aldı. Ben bugün Play Spor'daydım. Bunun sohbetini de yaptık seninle. Alanyaspor Teknik Direktörüne devre arasında sorsan, desen ki değişiklikleri sen yapacaksın, 3 tane oyuncu alacaksın desen eminim ki Ghezzal, Salih ve N'Koudou'yu almazdı abi, ayıp olmasın diye. Ama Valerien Ismael gitti. Üçünü de oyundan çıkardı. İnanılmaz değişiklikler ve maçı aldı. Alanyaspor'a verdi. 2 puanı verdi yani.
Ya ben de hiç hayatımda bu kadar hakemle ilgili konuştuğumu hatırlamıyorum. Beril'le o akşam yayın yaptık. O yayında da dedim ki yani adamın kötü niyetli olduğunu düşünmüyorum. Beceriksiz olduğunu düşünüyorum. Yani o kadar maç içerisinde verdiği sarı kartlardan daha sert hareketler vardı ki faul bile çalmadı. İlk yarıda bütün kartları verdi. İkinci yarıda kartları küçük tuttu. İlk yarıda Weghorst'un pozisyonuyla zaten darmadağın oldu. Weghorst'un olduğu yerle arasında 40 metre mesafe vardı. Oradan neyi gördü, nasıl çaldı? Ve sonra şunu dedim. Siz 8 Mart'ta bir operasyon yaptınız hakemlere. Türkiye'nin en iyi hakemlerini emekli ettiniz, tekavüt ettiniz ve bunu da gurur duyarak anlattınız. Bumerangı attınız, bumerang döndü size geldi. Bu kadar basit.
Yani bu kadar basit.
Okay abi bir de Yasin Kol'la VAR hakeminin konuşmadığı söyleniyor abi.
Ha.
Kavgalı oldukları söyleniyor.
Kız meselesi mi acaba, anlamadım.
VAR hakeminin de
Kavgalı mavgalı profesyonel hayatta böyle bir şey olur mu ya? Biz de seninle normalde kavgalıyız.
abi
Bak yayın yapıyoruz.
<laughs> VAR hakeminin de özellikle Weghorst'un pozisyonunda uyarmadığı, Yasin Kol'u çağırmadığı söyleniyor. Buna iddia tabii. Ama ben Türkiye'deki hakemlerin birçoğunun yeteneksiz, bazılarının kötü niyetli, birçoğunun da futbolu bilmediğini düşünüyorum abi. Yani futbolu bilmiyorlar.
Evet.
Mesela Emrecan'ın bir pozisyonu var. İkinci sarıdan gördüğü. Yani kurala göre sarı kart olabilir belki ama tamamıyla top Emrecan'ın kontrolünde abi. Top önünde. Oyuncu arkasında kalmış. Eliyle böyle obstrüksiyon yapıyor ya da vücudunu kullanıyor. Eli de rakibin yüzüne geliyor. Kart versen bir şey diyemezsin ama bunu biraz gözden geçirmek lazım abi bu kuralı. Ya top iki oyuncu arasında kalmamış ya da hava mücadelesine, hava topuna çıkmıyorlar. Dirseğini koymuyor. Mesela sadece ellerini kullanıp önündeki topu saklamaya çalışıyor. Ya bunlar biraz artık FIFA'ya mı UEFA'ya mı gidecekler ya da konuşacaklar ya da toplantı yapacaklar. Bunlara kart verilmemesi lazım abi. Ya Emrecan genelinde söylemiyorum. Fenerbahçe'de, Galatasaray'da, Trabzonspor oyuncu kim olursa olsun.
Aynen aynen aynen.
Galatasaray'ın da zaten Okan Buruk'un son maçtaki tepkisi bu yöndeydi. Süper Lig kalitesinde bir hakem olmadığını düşünüyorum dedi. O anlamda evet, tüm takımlar, tüm kulüplerin bu sezon belki muzdarip olabileceğini düşünüyorum bu konuda.
Öyle çoğu.
Çok teşekkürler Atakan. Var mıdır eklemek istediklerin?
Rica ederim. İşte bir de MHK'de şöyle bir sıkıntı var.
İsmail gider mi? Ha.
MHK'de şöyle bir sıkıntı var. Sabri Çelikçiler, Cüneyt Çakırcılar var. Orası da ikiye bölünmüş.
Oo. Esas söylemen gereken en son olur.
Onu da çözmesi lazım. TFF ya da MHK'nin. Çünkü hakemleri aile ortamına sokup küskünleri barıştırıp herkesi sahaya motive bir şekilde çıkarmaları lazım. Yoksa sadece Beşiktaş değil, Fenerbahçe, Galatasaray, Trabzonspor ve birçok takımın canı yanar ilerleyen haftalarda.
İsmail'in gönderilme durumu söz konusu olur mu? Bu konuyla ilgili kısa bir fikrin var mı?
Ahmet Nur Çebi son maçtan sonra ciddi anlamda mutsuz oldu, üzüldü abi. Yani kafasında her zaman bir Şenol Güneş var tabii. Ahmet Nur Çebi'nin. Geçen sene yönetim istemiyordu. Yönetimi tamamıyla değiştirdi. Şu anda yönetimde Şenol Güneş'i istemeyen kimse kalmadı.
Ceyhun. Ceyhun Kazancı.
Sadece şu anda Şenol Hoca'yı istemeyen bir kişi kaldı. O da Ceyhun Kazancı. Ceyhun Kazancı ile yola çıkıldı. Ve Ceyhun Kazancı'nın ailesinden dolayı da ilişkileri gayet iyi Ahmet Nur Çebi'nin. Oradan sponsorluk anlamında paralar da alıyor. Ceyhun Kazancı'nın yaptığı transferler 10 numara transferler, nokta transferler. Ben başarısız bulmuyorum. Ama Valerien Ismael konusunda Başarılı olmadığını düşünüyorum. Ama şimdi kendimi Ceyhun Kazancı'nın yerine koyuyorum abi. Beni Ahmet Nur Çebi göreve getirse sportif direktör olarak, ben bir taraftar ya da futbol sever olarak işin başına işi çok iyi bilen Şenol Güneş, Mustafa Deniz ve Fatih Terim gibi teknik adamları getiririm. Ama sportif direktör olursam bu isimleri getirmem. Çünkü bu isimleri yönetemem abi. Ceyhun Kazancı da yönetemeyeceği için yöneteceği birisini getirdi. Başarılı olursa hanesine çok bir artı puan yazar. Yaptığı transferler de ortada. Hepsi iyi çünkü. Weghorst iyi transfer, Saiss iyi transfer, Masuaku iyi transfer, Dele Alli iyi transfer, 10 numara transferler. Kamp yeri, kamp dönemi, hazırlık maçları hepsi 10 numara. Ama Valerien Ismael çok acemi. Birkaç haftada böyle basit hatalar yaparsa ve puan kayıpları olursa Şenol Güneş sesleri ciddi anlamda yükselmeye başlar.
Peki. Çok teşekkürler Atakan. Önümüzdeki haftalarda izleyip göreceğiz.
Ben teşekkür ediyorum. Yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. Görüşmek üzere. Evet, Valerien Ismael, Yasin Kol derken
Cüneyt Çakırcılar, Sabri Çelikçiler cümlesini duydum az önce.
evet.
Nasıl oluyor bu bilmiyorum. Yani Atakan bunu duyduysa uydurmamış, bir yerlerde konuşuluyordur bu konu. Garip.
Yine bir kaosa sürüklenecek mi bakalım, göreceğiz Türk futbolu. Orkun Yazgan hoş geldin. Selamlar. Nasılsın?
Kaos demişken Kaos tişörtünü giydi mi acaba?
<laughs>
Yok, bu sefer kaos yok. <laughs> Ama bilsem giyerdim. Bitmez kaos ya.
Hey, hadi giy gel biraz bizi oyalayalım.
Tişört eskidi. Vallahi, hayır Okay, yani benim tişört eskidi. Artık ucunda böyle şeyler çıktı. Kaos devam ediyor. Bitmez yani. Yeni tişört almak lazım.
ECA Ne Var Ne Yok'u sundu.